5 Nisan Avukatlar Günü Fethiye'de de kutlandı. Çok sayıda avukatın katıldığı etkinlik Beşkaza Meydanı'nda gerçekleştirildi. Program Atatürk Anıtı'na çelenk sunma töreniyle başladı. Ardından Fethiye Belediyesi bando ekibinin liderliğinde söylenen İstiklal Marşı'yla devam etti.
Bir adım ileri gitmek yerine her yıl olduğu gibi 5 adım geriye götürülmeye çalışılan memleketin yargısının savunma makamında biz avukatlar kararlı bir şekilde ve dimdik durmaya devam ediyoruz.
Devamında Muğla Barosu Fethiye İlçe Temsilcisi Avukat Volkan Yuluk günün anlam ve önemini belirten bir konuşma gerçekleştirdi.
Avukatlara ve mesleğimize yönelik saldırıların giderek artması asla tesadüf değildir. Özellikle müvekkilleriyle özdeşleştirilerek avukatların üzerinden avukatlık mesleği ve savunma makamı kolayca ve hukuksuzca yargılanmaya çalışılırken, avukatlara saldıranların ise büyük ve engin bir hoşgörü ile adeta şımartıldığını görüyoruz. Her birini takip ediyor, not alıyor, kaydediyoruz. Cübbelerimizin kumaşı değildir dokunulmaz olan. Hak arama özgürlüğünün kutsiyeti ve cübbenin temsil ettiği değerlerdir. Üstün yaratılmış insanlar değiliz biz. İnsanlığın üstün değerlerinin savunucusuyuz. Bir kez daha yineliyorum, bin kez daha yinelerim. Cübbelerimize dokunan, meslektaşlarımıza dokunan ellerin sahipleri kendilerine sahip bulamayacakları, Türk milleti adına bağımsız bir şekilde karar verecek olan mahkemelerin önünde tir tir titreyerek bu hukuksuz davranışlarının hesabını tek tek verecekleri günü mutlaka yaşayacaklardır. O günü imkansız zannedip hukuksuz bir şımarıklıkla savunmaya saldıranlar emin olsunlar ki kendi kendine doğmazsa o günü de bilgimiz, emeğimiz, mücadelemiz, ödediğimiz ve ödeyeceğimiz bedellerle biz yaratırız. Tarih boyunca yaptık, bir kez daha, hatta bin kez daha yaparız. Bizim varlığımız hukuk güvenliğinin, bizim bağımsızlığımız bağımsız yargının ön değil, öz koşuludur. Biz avukatız. Biz yargının olsa da oluru değil, olmazsa olmazıyız. Biz avukatız.